Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yine Brawl Pass'tan 3 tane kutu biriktirdim. Ve görevlerden sadece 250'lik görev var. Şimdi bu kutuları açacağız. Hemen aç, lafı uzatmadan hemen açmaya başlayalım. Go. İkinci açıyoruz. 3 kişi yazdı, hiçbir şey çıkmıyor. Normal. Bunu da açıyoruz. O 3 yazdı, çıkmadı. Tamam arkadaşlar, normal. Ama ne olur bundan bir tane çıksın ya. Arkadaşlar, kanala abone olun, like atın. Oturun, kalkın, bir şeyler yapın. Totem yapın, karakter çıksın. Hadi bakalım, basıyorum arkadaşlar. 5 parmağımla basıyorum ve hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada kanala abone olup zil butonu açtıktan sonra like atmayı da unutmayın. Kanala abone olup like atmayı, bir de zil butonunu açın. Görüşürüz. Bay bay.